Kadar yorgun ve bitkin, ne kadar <laughs> bezmiş görünüyorum bilmiyorum ama ışığı açayım, çok karanlık. Galiba böyle daha iyi. Ay şimdi pazardan geldim. Böyle bir sıcak yok ya. Yani sıcak değil, Bursa'da nem çok fazla. Böyle yer buharlaşıyor. İnsanlar buharlaşıyor. Maske yüzümde. Pazara gitmek zorundaydım. Evde hiçbir şey yok. Ben marketten çok sebze meyve zorda kalmadığım sürece almayı sevmiyorum. Pazara gittim. Şimdi onları yerleştiririz sizinle birlikte. Evde olabilecek en ince giysilerle geziyorum. Ve buna rağmen sıcak, çok sıcak. Bugün ev terliklerim geldi. Belki size bir fikir olur diye bu videoyu hemen montajlayıp yayınlayacağım. Ev terlikleri, yani gelen bir misafirin ayağına vermeye terlik kalmamış. Geçen sene bayağı bir vardı terliğim. Gelen giden çok oldu. Sirkülasyonumuz çoktu. Buraya gitti, orada geldi derken ev terliği kalmamıştı. Şunlar Polaris'in terlikleri. Ben bunları Trendyol'dan aldım. Link bulursam terliklerin hala duruyordu çünkü baktım şurası lastikli, tabanı çok yumuşak. Çok rahat bir terlik. Benim ayaklarım ince uzun ve tabanım çok, ayağım çok zayıf. Böyle olduğunda taban çok zorlanıyor. Baktım bunları sabah bir denedim. Fena değil. Şöyle hava aldırma noktaları var. 25 lira her şeyden önemlisi. Uygun fiyata bulmuşken iki tane onlardan aldım. Ay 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 ay. Şöyle Polaris'in terliklerini aldım. Nereye gideceksem işte ben de. <laughs> Yani belki olur da bir yere gidersem yazın markete, bakkala, çakkala giderken giymeyi şöyle terlik aldım. Normalde dediğim gibi ayağım çok dar ama hani şunun bantından daraltabilirim. Denedim. Bu da tam boy olarak ayağıma göre bir sıkıntı yok. Bir tişört aldım ki bizim evde Wonder Woman, Superman bunları ne olursa olsun peynir ekmek gibi gidiyor. Şöyle ay etiketini düşürdüm. Ne? Pull and Bear. Lisanslı ürünlerinden şöyle. Benim eşim hasta. Ya Wonder Woman ben de seviyorum. Çok da görürsünüz üstümde. Bu medium bedeni ve medium'u çok bol. Tamam dökümlü durması gerekiyor. Bayağı bol. Yani. Kaça aldım? 69.95. DC Comics'in lisanslı ürünleri. Bunu da yıkayacağım. Yarın kuaföre gidiyorum. Saçlarımı kestireceğim. <laughs> Şükürler olsun. Çok çok şükür. Oh. Runner'larım geldi. Şunların tatlılığı. Bu bir Bursa firması Real Homes. Kendi sitelerinden alırsanız fiyatlar daha uygun oluyor. Mesela bunlara baktım ben. Trendyol'da da var. Ben o firmayla ilk oradan almıştım. Instagram'da sonra benim fotoğraflarımı falan paylaştılar. Dedim hani indirimleriniz oluyor mu ya da Bursa'da bir mağazanız var mı, en azından gelip alayım. Dediler internet sitemiz daha uygun oluyor. Real Homes'tan aldım bunları.
Oldukça uygun fiyatları orada ve renkler çok canlı, baskısı çok güzel ve leke tutmayan kumaşlar. Çok uzun süredir kullanıyorum ben. Farklı desenlerinden aldım. Şöyle leoparlı zincirli Versace gibi bir şey. <laughs> Bu da çok şirin. Şunun mavisi de var. Onu aldığım gibi hemen yıkayıp kullanmıştım. Bir tane de mutfağımda var. Mavileri birlikte yıkamıştım. Bunları yıkamadım, bekliyor. O mermer biraz yani limon olmazsa olmaz benim mutfağımda. Limonu çok seviyorum. Hatta bu akşam limonata hazırlamak zorundayım yarına. Bu sanırım kız kardeşime gidecek. O çok beğendi bunun renklerini. O alacak herhalde. Tabii ki ben buna bayıldım. Hem pembe hem leopar çok güzel. Harika. Şimdi bu akşam yemek için şey yapacağım. Hatta çok oyalanmayın burada. Yavaş yavaş gidelim. Yemekte erişte var. Ay, pazar arabası. Bazılarını geldiğim gibi hemen çıkardım, tezgaha koydum. Çünkü sebzeler bozulsun istemiyorum. Yüzüm hala kırmızı değil mi? Felaket. <laughs> Bu akşam erişte pişireceğim. Çin eriştesi noodle oluyor. Ondan tavuklu. Şimdi tavuğum var, göğüs. Onu dilimleyeceğim. Soya sosuna marine edeceğim bir süre. Soya sosunu da bekleyecek. Zeytinyağı, soya sos, sarımsak, hatta olsa biraz zencefil de rendeliyordum. Taze zencefil ama evde yok şu an. Kuru var. Onu da koymam. Sonrasında büyük wok bir tavada sebzelerle soteleyeceğim. Ve eriştesini koyacağım üstüne. Erişteyi farklı bir yerde haşlayıp onu koyacağım. Eşim çok seviyor onu. Ben çok bıktım yemekten, <laughs> bıktım onu. Benlik bir şey değil. Onun için yapacağım. Kendime de ne yemek pişireceğim bilmiyorum. Olabildiğince fazla domates aldım. Şöyle arkamda poşette <laughs> görüyorsunuz. Çok dağınık. Aldıklarımı şimdi boşaltacağım. Domatesi dışarıda tutuyoruz bu mevsimde. Sebze tam sezon sebzesi değil, mevsimi değil. O yüzden buzdolabına koymayacağım. Hem pembe domates hem de yemeklik böyle salkım domatesleri aldım. Onları şu ekmek makinesinin üstünde tutuyorum. Zaten birkaç gün sonra karantinaya gireceğiz. Hepsi gider bizde. Bol bol salata yerim. Belki akşama kendime değişik bir salata yaparım ben de. Biraz erişteden, biraz salata, öyle bir şey. Çok sıcakta insanın canı yemek de istemiyor. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Ben şimdi hızlı bir şekilde tupperlara sebzelerimi, meyvelerimi yerleştirmeye başlayayım.
Heard them say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, eternal. Eternal. Eternal.
Menüm belli oldu. <laughs> Geçen haftadan dolapta bekleyen rokalar hafif böyle yamulmaya başlamış. Onları hemen değerlendireceğim. Roka salatası yapacağım ve erişte. Bu kadar. Oley. Geçen hafta o kadar taze soğan almışım ki. Şimdi onları temizliyorum. Taze soğanları. Bazılarını doğrayacağım. Bazılarını zaten bu akşam yemeklik bırakacağım. Geçen haftadan gene maydanozum var. Onu da sirkeli suya bastım. Onu da doğrayıp buzluğa koyacağım. Çünkü bazı yemekleri çıkarıp böyle buzluktan çıkarıp çıkarıp kullanmak çok güzel oluyor. Kıyma aldım. Kıymayı paketleyeceğim, böleceğim, buzluğa kaldıracağım. İhtiyaç durumunda çıkarıp kullanmak daha kolay oluyor. Çok yakın değil kasap. Hızlı hızlı ben şunları koyayım şimdi.
And I'll say eternal. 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 Eternal.
Eternal.
Sizi yakına alayım mı şimdi? <laughs> Burada tavukları şöyle göğüs 2 tane doğradım. Hemen birazcık böyle sarımsak ezdim. Sonrasında zeytinyağı kullanacağım. Soya sosu olduğu için hiç tuz kullanmıyorum bu yemekte ben. Şöyle güzel bir zeytinyağı koyacağım. Çünkü ilk tavaya bunları koyacağım. Üzerine sebzeleri ekleyeceğim. Ve soya sosu. Gene tüm soya sosunu burada kullanacağım. Biraz garip gelebilir bazılarına ama eşim bu tarz yiyor. Şimdi bunun kapağını kapatıp şöyle bakın karıştırayım. Kapağını kapatıp bir 4 saat 5 saat bekleyecek bu. Wok tavayı çıkaracağım sonrasında hızlandırılmış bir şekilde size göstereceğim. Şöyle iyice tüm tavuk etine geçsin. Dediğim gibi taze zencefil olsaydı onu da ekleyecektim. O zaman çok güzel olacaktı. Ben şimdi hemen bunun kapağını kapatıp dolaba koyuyorum. Sonra bir evi süpürelim hep beraber. Yarın çok yoğun olacak.
Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. But was too late. Yeah. We talk About this, can't forget. I'm seeing you in everywhere, in everywhere. Every time we have a day, I put my realistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can be like we used to, like we used to. Can be like we used to, like we used to. Every time we
I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Why do you gotta go?
Every time we have all day, I put my realistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can be like we used to, like we used to. Can be like we used to, like we used to. Every time we have all day, I put my realistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can be like we used to, like we used to. Can be like we used to, like we used to. Yeah.
I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Why do you gotta go?
Masamızı hazırladık. Noodle'larımız bu şekilde oldu. Yani bunu tavukla değil de ben kırmızı etle daha çok seviyorum açıkçası. Eşim böyle tavukla seviyor ve salatalar böyle biraz beklediği için. Eşimin salata yiyeceğini çok düşünmüyorum. <laughs> Bana kalacak herhalde onun salatası. Ben daha az aldım kendime yiyebildiğim kadar. Chopsticklerimiz burada. Ulu chopsticklerini koydum bu kez.
Benim chopsticklerimi koysaydın.
Senin işte ucu yeşil olanları koydum.
Böyle. Normalde de onlar da yiyordu hep eşim. Geçen gün koymadığım için demişti niye vermiyorsun? Ay telefonum her yerden <laughs> çıkıyor. Yemeğimiz böyle. İçecek olarak bunun yanına anca olsa olsa su alır. Ağır bir yemek çünkü. Dediğim gibi ben kırmızı etlisini daha çok beğeniyorum. Aynı şekilde onu da yapıyorum. Biraz değişik gelmiş olabilir size tarifim. Bu şekilde yaptım ben. Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.